Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz dostlarım. Hepinize iyi akşamlar dileyim. Bugünkü videomuz akşama anca yetişti. Gençler sabah Instagram'ımı takip ediyorsanız m_Doray Instagram hesabımı takip edenler bilir. Bugün sokak hayvanları videosunu arkadaşlar en sonunda çektik. Gençler uzun süredir bunu bekliyordunuz. Bazıları demiştir ki bu parayı yedi falan vesaire. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Umduğum bir şey gelmedi açıkçası. Bu yüzden de hani hayvanlara bir şeyler veriyorduk ama bunun bir videosunu çekmiyordum açıkçası. En sonunda dedim ki bugün bunun için bir video çekeyim ki akıllarda soru işareti kalmasın. Arkadaşlar şöyle bir şey yapmıştık bundan 1-2 ay önce kadar. 20 dakikalık bir video çekmiştim. Bunun gelirini sokak hayvanlarına verecektik Avanos'ta. Fakat arkadaşlar Avanos'a gittiğimde bunun için çekmeye bir uygun ortam oluşmayınca ben de dedim ki bugün merkezde, Nevşehir merkezde spor salonuna giderken arkadaşlar bizim buralarda köpek, kedi falan çok oluyor. Onlara dedim ki bu şekilde bir şey yapalım. Arkadaşlar zaten kapakta da görmüş olduğunuz gibi 1 kilo 250 gram bir et dağıttık. Şöyle oldu. Yarım kilosu bunun kıymaydı. Dana kıymaydı arkadaşlar. Bunun 750 gramı da tavuk ciğeriydi, yanlış hatırlamıyorsam. Tavuk ciğeri oluyor, evet. Bunu ellerimize arkadaşlar dona dona <laughs> attık hayvanlara. Gayet güzel bir video oldu. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Hepiniz arkadaşlar bunda vesile olduğunuz için teşekkür ediyorum. Fazla bir şey toplanmadı açıkçası. Bunun sebebi de 20 dakikalık o videonun ben tamamının hani açık bırakılır, izlenir zannederken tamamı izlenmemiş açıkçası. Ortalama 2-3 dakikası kadar izlenmiş. Ondan sonra video kapatılmış. Bundan dolayı büyük bir para gelmedi ama olsun. Yine de yardımcı olan, baştan sona açık bırakıp izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir kardeşimiz de vardı. O da ayrıca bir para göndermişti. 10 TL kadar göndermişti. Ona da çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Böyle güzel bir şeydi. O da bize destek olduğu için. Çekim esnasında şöyle söyleyeyim açıkçası. Biraz tırsma oldu mu? Oldu. Çünkü lan şimdi köpek geliyor, eti görüyor elinizden, bir zıplıyor 2 metre kadar. Yani 2 metre kadar, yani mübalağa yapmayalım. Yani mübalağa oldu. Yani bayağı bir zıplıyor ya. O haller falan da vardı. Yani verirken hırlaması falan. Güzeldi, ürkütücüydü. Arkadaşlar çekim kısmında şöyle de bir şey oldu. Mesela hem et tabağını tutup hem kamerayı tutup hem de köpekleri böyle tutturabilmek biraz zor oldu açıkçası. Ama elimizden geldiği kadar yaptık. İki farklı yerde arkadaşlar hayvanlara yemek götürdük. Bunlardan şöyle bir şey oldu. Yemek bittiği zaman daha çoğu geldi. Ben isterdim ki daha çoğu gelsin ama o anda gelmemişlerdi falan. İki köpek arkadaşlar ve bir de kediye vermiş olduk. Güzel oldu. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir şeyde bize destek olduğunuz için.
Ve arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Peşinizden böyle geliyorlar ya. İnsan içinde şöyle bir şey var. Lan sonuçta köpek hani ısırabilir, şey de yapabilir. Zaten bir ara ben tabağı bir kaptırdım arkadaşlar. İkinci yere gittiğimizde. Videonun bir yerinde arkadaşlar A101'in orada arkadaşlar bizim bir yerimiz var. Kedinin olduğu bölümde izleyeceksiniz zaten. Orada bir bölüm bitecek arkadaşlar. İkinci hayvanların olduğu yere gidiyorum. Orada da zaten peşimden geliyor. Orayı çekmedim. Vardığımda arkadaşlar maalesef orada köpekleri göremedim ama o sonradan geldi oranın köpekleri. Orada arkadaşlar o ilk verdiğim köpek neyse zaten izleyeceksiniz. Ben ne anlatıyorum ki? En iyisi zaten izleyince görürsünüz. Dediğim gibi arkadaşlar kusura bakmayın. Çünkü şöyle bir şey oldu. Fazla iyi çekemedim açıkçası. Çünkü hem köpeği tutturmak, ondan sonra hem eti elimle vermek falan. Yani pek olmadı ama yine de çıktı sahneler var. Güzel sahneler yani yerlerken falan çekebildiğimiz kadar çektik. Siz de zaten izlersiniz. Daha çok arkadaşlar yardım için sizlerden bekliyoruz arkadaşlar. Hani yapacağınız yardımlarda falan mesela yardım yaptınız. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yaptığınız yardımı mesela bize resim olarak gönderin. Biz de buradan paylaşalım. Instagram hikayemden paylaşayım. Mesela kedileri beslerken bir video çekebilirsiniz, paylaşabiliriz. Kısa kısa böyle diyelim ki köpeklere bir şey aldınız, yerken fotoğraf çektiniz, bana gönderebilirsiniz. M_Doray Instagram hesabından arkadaşlar bana bunları ulaştırabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bugün maalesef ki kuş videosu gelemedi. Bunun da sebebi üzücü olay şuydu. Yani üzücü olay şöyle böyle diyeyim. Bugün bir yumurta, kral ve prensesin ikinci yumurtasının gelmesi gerekiyor. Hala gelmedi. Ümitle bekliyorum bakalım, inşallah ikincisini bu akşam bırakacak. Bu videoyu siz izlerken ben kuşun yumurtlamasını bekliyor olacağım. Bu arada arkadaşlar yumurtalarımızdan biri 19. güne geldi. Diğer ikisi 18 günde çıkmıştı. Yanlış hesaplamaların dışında falan. 18. günde çıktı onlar. Üçüncüsünü hala bekliyoruz arkadaşlar. Merak edenler için soruyorsunuz çünkü abi üçüncü geldi mi gelmedi mi diye. Üçüncü daha gelmedi arkadaşlar. Eğer ki bugün de çıkmazsa yarına kalırsa o iş, o zaman bir yumurtayı almam ama belki de alıp bir bakabilirim içine. Fakat şöyle bir şey var arkadaşlar. Yumurtada hayvanlar oluşmuş. Ben büyük ihtimalle bu akşam onu yavrunun da çıkacağını ümit ediyorum. Çıkarsa zaten Instagram hesabımdan sizlere duyururum. Merak etmeyin. Şu anda 3. yumurtamızı bekliyor. 3. yavrumuzu bekliyoruz. İnşallah çıkacağına inanıyorum ben. Arkadaşlar bazı konularda da şey söylemek istiyorum. Mesela çiftleştirme konusunda. Benim arkadaşlar YouTube'da 300 bine yakın bir izlenmiş çiftleştirme videom var. Onu bulmanızı gerçekten tavsiye ediyorum. Orada gerçekten her şeyi unutmadan yani tas tamam söylemişim. Onu kesinlikle izleyin. Muhabbet kuşu çiftleştirme diye yazın. 300 bine yakın bir şey izlendi. 290 bin küsür. Onu kesinlikle izleyin. Çiftleştirmek isteyenler. Evcilleştirmek isteyenler de arkadaşlar bundan önceki evimize çekmiş olduğum bir Ele alıştırma videosu var. Onu kesinlikle izleyin. Yani çiftleştirme hakkında, ele alıştırma hakkında, kuş nasıl alınır hakkında, dişi nasıl kızıştıysa anlaşılır, yuvada ne ses çıkartır falan vesaire. Ben bunların hepsinin arkadaşlar videolarını zamanında çektim. Bunu hala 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 isteyenler var. Hani istiyorsanız yorumlarda yazın. Ben bunları tekrardan çekerim. Sıkıntı değil ama onları izlemenizi tavsiye ederim. Hazır çünkü çekilmişleri var. Merak ediyorsanız onları izleyebilirsiniz. Bu arada kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederim. Bundan sonraki videomuz hazır olacak arkadaşlar. Yani bunun arkasından hemen şu anda diğer o sokak hayvanları videosuna geçeceğiz. Size iyi seyirler diliyorum. Umarım beğenirsiniz. Biraz kötü çektik ama kusura bakmayın. Görüşürüz. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Çoktandır böyle kapatmıyoruz. Dur bir böyle kapatalım. <laughs> Bir saniye. Ulan ben bunları nasıl daha rahat veririm ki? Dur. Dur sakin ol. Arkadaşlar <laughs> biraz da korkuyorum ya. Elim de dondu ha. Arkadaşlar şurada bir de kedi vardı. Kediye de gidelim. Gel. Sen gel. Şşş. Sen şunları ye. Gel. Gel gel. Bu unutmaz şimdi bu. <laughs> Ödüm de kopuyor. Gel. Şşş.
Gel. Sakin ol.